Merhabalar sevgili boğa burçları. Bu videomuzda Haziran ayının burcunuza olan etkilerini konuşacağız. Biliyorsunuz aylık yorumlara geçmeden hemen önce ne yapıyorum? Dolunay, yeni aylar varsa onları yorumluyorum. 14 Haziran'da bir yay dolunayını yaşayacağız. 29 Haziran'da da yengeç yeni ayını yaşayacağız. Biliyorsunuz ki dolunaylar biraz daha bir şeyleri görünür hale getirir ve bir şeyleri hakkında artık karar vermemizi, bırakmamız gerekenleri bırakmamızı ister dolunay. Öyle bir enerji vardır. Sorun varsa sorunları gün yüzüne çıkartır. Yeni aylar ise yeni başlangıçlar, yeni kararlarla alakalıdır ve bunlar bizi yaklaşık olarak 14 günlük süreçlerde etkisi altına alırlar. İlk etapta 14 Haziran yay dolunayına gelmek istiyorum. Şimdi bu dolunay sizin 2. ve 8. evlerinizde gerçekleşecek bir dolunay. Dolayısıyla maddi konularla ilgili kararlar almaya doğru gökyüzü sizi sanki götürüyor. Alacak verecek, yatırım, kredi, vergi, tazminat, nafaka, gündemleriniz neyse bunlarla ilgili bakın. Dolunay fazı olduğu için tabii sorun varsa sorunlarla gökyüzü sizi yüzleştirebilir ve bunlarla ilgili kararlar almanızı isteyebilir. Tabii bu yandan Venüs'ün de size bir güzel desteği var. Sizin burcunuzda Venüs, Boğa burcunda. Dolayısıyla aslında sanki böyle sanki yüklerinizden arınmak, böyle sizi aşağı çeken şeyleri bırakmak gibi bir enerji de var. Hani bu aldığınız karar da size iyi hissettirecek ve kendinizden de emin hissedeceksiniz, emin olacaksınız. Ondan sonra Venüs'ün tabii Boğa burcunda olması maddi anlamda da bazı fırsatlar getirebilir. Hani mesela belki bu dolunay size işte iş değiştirmek, terfi almak ya da iş kurmak, işe girmek gibi konular, işte bunlarla ilgili fırsatlar, kararlar da gündeme getirebilir. Bir yandan tabii burada Mars ve Şiron'un 12. evinizde kavuşum olduğunu görüyoruz. Burada biraz sağlık konularına dikkatli olmanız gerekebilir. Sizin veya aile bireylerinizin sağlığı. <coughs> Çok özür diliyorum. Sağlık değilse biraz ruhsal anlamda bilinçaltı konuları gündeminiz olabilir. Yani biraz geçmişe gitmek, geçmişi değerlendirmek, işte burada sanki bir şeyleri bırakabilmek, arınmak ya da sizi böyle sağlıksız hale getiren bir takım zararlı alışkanlıklar varsa bunlardan kurtulmak isteyebilirsiniz. Biraz bunları böyle değerlendirmek isteyebilirsiniz. Gizli düşmanlıklar açığa çıkabilir. Bunlar birazcık sizi yaralayabilir ruhsal anlamda. Ama işin içerisinde Şiron varsa orada şifa da vardır. Dolayısıyla yara almış olsanız bile o günlerde lütfen buradan almam gereken ders nedir? Öğrenmem gereken şey nedir? Ve bunun diğer ucu, yani pozitif tarafı nedir gibi sorular ve sorgulamalarla farkındalık elde etmeniz çok iyi olur sizin için. Şimdi gelelim 29 Haziran'daki Yengeç yeni ayına. Bu yeni ay ve dolunayın notlarını almıyorum. Tamam.
Şimdi bu yeni ay enteresan. Lilithyen bir yeni ay. Şimdi Lilithyen olması çok da hoş değil. Bir de Jüpiter'le karesi var. Şimdi Lilith'le kavuşum ışıklar. Tam sizin 3. evinizde. Aslında 3. evinizde özellikle siz beni dinliyorsunuz şu anda. İlk 10 derece ise Boğa burcu olarak dinliyorsunuz. Dereceniz 0 ile 10, 1 ile 10 derece arasındaysa o zaman siz aslında bu yeni aydan güzel etkiler alırsınız. Derece olarak sizi yakalıyor. Fakat Jüpiter'le karesi sağlık dedirtiyor bana arkadaşlar. Yakın çevreniz, ondan sonra kardeşler, bunlarla ilgili bir takım sağlık problemleri. Aynı zamanda lütfen trafikte hız yapmayın, yolculuklara dikkat edin, riskli olan yolculuklara çıkmayın. Ya dediğim gibi sakarlık, kaza, bela gibi konulara karşı lütfen, lütfen, lütfen çok dikkatli olun, temkinli olun. Çünkü burada Jüpiter karesi böyle bir şeyi görünür hale getirecek. Lilith'le yaptığı için bu kareyi sıkıntılı bir durumu, bir entrikayı, bir böyle sevmeyeceğimiz bir durumu açığa çıkartabilir. Ne yalan söyleyeyim, işin gerçeği. Diğer ihtimale baktığımız zaman bir anda böyle ailevi konular, yakınlarınızla iletişiminiz bozulabilir. Yani bir anda kavga büyür, kavga alevlenir, yanlış anlaşılmalar mesela. Yanlış anlaşılmalardan doğacak zararlar, ilişkinizin böyle bir anda hani böyle kavganın büyümesi, öfkenin artması, ilişkilerinizin bozulması. Anlatabiliyor muyum? Bunlara karşı da lütfen dikkat ve temkin. Ya da bir diğer ihtimal. Şimdi burada Venüs ve Merkür'ün sizin ikinci evinizde, para evinizde olduğunu görüyorum. Ya da ilişkilerdeki ben evinizde, ikinci evde. Dolayısıyla burada birileri size düşmanlık, gizli düşmanlık yapmış olabilir. Ve siz bu yeni ayın enerjisiyle bununla yüzleşebilirsiniz. Hani o düşmanlık yapan neymiş? Belki bu düşman iş yerinizden. Belki bu düşman sizin işte ilişkinizde bir üçüncü kişi, anlatabildim mi? Bu tarz böyle düşmanlıkların bu göksel kombinasyonla beraber açığa çıkması, yani sizin o bilgileri almanız. Dolayısıyla bu bilgileri aldığınız için de artık ne olacak? Yeni bir başlangıç, yeni bir fikir, yeni bir karar almaya doğru gitmeniz. Bir yandan da arkadaşlar bu yeni ay size maddi anlamda çok güzel destekler getiriyor. Bakın yani finansal konuda sanki böyle bir fırsat elde edebilirsiniz. Yani böyle bir fırsat kapınızı çalabilir, bir şans, elinize güzel paralar geçebilir ya da para gibi gelecek, hani para gibi gelecek güzel böyle fırsatlar, şanslar, mucizeler gelebilir. Böyle de güzel bir etkisi var bir yandan. Şimdi gelelim Haziran ayını hafta hafta değerlendirmeye. Şimdi Haziran'da 2 Haziran'da Satürn arkadaşlar şey oluyor. Durağan, yani Satürn artık Haziran ayında retroya giriyor. 10. evinizde. Tabii Satürn retrosu şöyle çalışıyor arkadaşlar. Biliyorsunuz gökyüzündeki gezegenlerin retro olması o gezegenin temsil ettiği konularda biraz bizim durup düşünmemizi, işte olayları değerlendirmemizi, aksaklıkları çözmemizi ister. Satürn nedir? Sorumluluk, bir sistem kurmak, bir düzen kurmak, bir baskı gezegeni olduğu için demek ki sizin Özellikle 10. ev konularında. Yani hedef, statü, bazılarınız için evlilik, bazılarınız için kariyer, bazılarınız için ebeveyn olmakla alakalı konularda bir takım aksilikler çıkartmaya başlayabilir bu ay boyunca. Sizin aslında o sistemdeki aksaklıkları görerek düzenlemenizi, bu anlamda sorumluluk almanızı istiyor. Ya da bu zamana kadar aldığınız sorumlulukları belki görüp yüklerinizden arınmak, hani gereksiz yüklerinizden arınmak isteyebilirsiniz. Yani Satürn burada sizin o aldığınız gereksiz sorumlulukları da sizin gözünüze sokabilir. Yani aslında bir arınmak, ondan sonra var olan sistemi görmek ve çözüm bulmak gibi gündemler getiriyor. Dolayısıyla Haziran'ın ilk haftası özellikle Satürn artık durağan hale geçiyor. İkinci hafta 6 ve 12 Haziran arasına geldik şimdi. Şimdi artık bu hafta Merkür düz ve burada bir ilk dördün fazı var Başak Burcu'nda. Dolayısıyla arkadaşlar şimdi burada çocuklarınızla alakalı ya da kendi ilgi alanlarınız, hobilerinizle alakalı, aşk ya da flört hayatınızla alakalı ya da kendinizi gösterebileceğiniz konular, işte maddi konforunuzla alakalı bir takım böyle aksilikleri çözmek, bir takım ufak tefek krizleri görmek ve çözüm bulmak durumunda kalabilirsiniz bu hafta. Aslına bakarsak böyle ani sürprizli gelişmelerin de olabileceği bir haftaya benziyor. Özellikle 12 Haziran'da Venüs ve Uranüs'ün kavuşumu var tam da sizin burcunuzda. Hani aniden aşık olmak, aniden para geçmesi elinize, aniden bir şey idrak etmek ya da aniden karar almak. Bakın böyle ani sürprizli şeyler. Bir yandan sizin de gayet böyle marjinal olacağınız, marjinal isteklerinizin olacağı, marjinal fikirlerinizin olacağı bir haftaya da benziyor. Güçlü birilerinden destek görebilirsiniz bu hafta. İşte bir dava süreciniz varsa burada eliniz güçlenebilir. Yani güzel haberler alabilirsiniz. Sizi sevindiren haberler alabilirsiniz bir yandan da. Özellikle biraz da bu hafta bilinçaltı konularında şifalanma, kendinize iyi gelen şeylerle ilgilenmek, bu anlamda yeni kararlar almak da bu hafta size iyi gelecek olan şeylerden. Gelelim 3. hafta yani 13 ve 19 Haziran arasına. Artık 13 Haziran'da Merkür İkizler Burcu'na yani ikinci evimize geçiyor. Dolayısıyla bu tarih itibariyle finansal konularla ilgili düşünceler, konuşmalar, insanlarla bir arada olmak, ortak fikirler üretmek ya da ortak değil, kendinizin bir sürü böyle fikirleri olması, gelirlerinizi arttırmak için. Ondan sonra ya da belki burada bazılarınız varsa öyle bir gündem, yeni bir işe başlamak ya da parayla ilgili yeni bir yolculuk planı yapmak, bu tarz gündemlerde söz konusu olabilir. Dolunay'da bahsetmiştim, 15 Haziran'da keskinleşiyor Mars-Şiron kavuşumu, ondan bahsettim. Şimdi 16 Haziran'da güzel açılar var arkadaşlar. Özellikle bazı hak edişler. Sanki burada özellikle kariyer ya da evliliğinizi, diyelim ki işsiz bir boğa olarak beni dinliyorsunuz. Yani emeklisiniz falan olabilir.
Ya burada bakın hayatınızda mücadele ettiğiniz şeyler, hedeflediğiniz şeyler neyse o 16 Haziran civarlarında o günlerde o hak edişleri alabilirsiniz. Hani böyle mucize gibi. Yani sanki onca şey yaptım, mücadele ettim ya da iyilik yaptım, sanki hak ettiğimi alıyorum gibi. Ama arkadaşlar şuna da dikkat etmenizi istiyorum o gün. Dolandırıcılıklara karşı dikkat. Yani böyle tanımadığınız, güvenmediğiniz yerlerden alışveriş yapmayın. Borç almayın, borç vermeyin. Direkt aslında şu 3. hafta var ya bakın. 13 ve 19 Haziran. Ne borç alın ne borç verin. Riskli yatırımlardan falan kaçının. Dikkatli olun. Ya da geçmişte kandırıldıysanız bakın bunlarla bu hafta yüzleşebilirsiniz. Ama sanki bu yüzleşme size iyi gelecek. Sanki böyle açığa çıkmayan bir düşmanınız vardı. Hani ama siz hissediyordunuz. Açığa çıkınca böyle rahatlayacaksınız gibi de bir güç gelecek size. Böyle bir durum söz konusu. 19 Haziran'a dikkat. Venüs Satürn kare. Güneş Plüton 150'lik. Venüs Neptün sekstil. Dikkat dikkat. Neye dikkat? Burada arkadaşlar işleriniz ya da ilişkilerinizin kalıcı olarak böyle sıkıntı alması. Anlatabildim mi? Dolayısıyla bunun bilincinde olun bakın o günlerde. 19 Haziran, 18, 19, 20 Haziran. Yani şunu bilin o tarihlerde. Yani ben şu an atıyorum eşime trip atarsam, örnek veriyorum. Bu trip uzar gider. Anlatabildim mi? Uzayıp gidebilir. Yani ben trip atmış olmam. Yani başka bir boyuta gider bu. Kavgaya gider, kırılganlığa gider. Ya da orada mesela parayla ilgili atıyorum iş yerinde dediniz ki işten çıkıyorum mesela. Çıkmayın o gün, yapmayın yani bunu. Çünkü bir takım böyle sizin göremediğiniz bazı şeyler var. Biraz böyle enerjiniz düşük hissedebilirsiniz. Motivasyonunuz yok. Biraz bir manipülatif etkiler var gökyüzünde. Ya da böyle bir hayali iyimserlik içerisinde olmak, gerçekleri görememek. Ama bu size zarar getirebilir. Yöneticilerinizle, eşinizle, ailenizle, herkesle kurduğunuz ilişkiye dikkat edin. Riskli kararlar, radikal kararlar almaktan kaçının o gün kısacası. Gelelim 4. haftaya, 20 Haziran ve 26 Haziran arasına. 20 Haziran'da güzel bir açı var. Merkür Jüpiter sekstili. Burada da bakın sanki sizi sevindirecek bazı haberler. Güzel haberler, sezgilerinizin yükselmesi, eğitim ya da hukuki süreçler ya da imzalar ve parayla alakalı bir takım hak edişlerin size gelmesi ya da sizin bulduğunuz fikirlerin aslında çok güzel, büyüyecek fikirlerin olması. Bu haftada bir son dördün fazındayız Balık burcunda özellikle. Dolayısıyla sanki burada da bu hafta böyle hedeflerinizi tekrar bir gözden geçirmek isteyeceksiniz. Yani ben işte hedefimde nasıl düzenleme yapmalıyım, işte şunlar işime yaramıyor, bunları bırakayım, işte şunları katayım gibi. Hani biraz böyle arınmak, bırakmak, düzenlemek, ondan sonra bir şeyleri kapatmak gibi bir hafta.
21 Haziran itibariyle Güneş artık da bir Yengeç burcuna geçiyor. Bu da size iyi gelecek bir konum aslında. Ne konuda iyi gelecek? Sosyalleşme konusunda iyi gelecek. Fikirsel anlamda kendinize güveniniz tam olacak. Daha görünür olacaksınız. Aynı zamanda tabii el becerisi gerektiren konularda, zihinsel konularda daha aktif olabilirsiniz. Sosyal çevreden destek görebilirsiniz. Kardeşlerinize daha fazla ilgilenebilirsiniz. Böyle bir gündem ve süreç var. 23 Haziran'da Venüs'ün artık İkizler Burcu'na geçmesiyle beraber para gelir size. Venüs de biliyorsunuz değerlerle bağlantılı. İkinci ev kendi evi. Parayla ilgili fikirler, parayla ilgili projeler, imzalar, yolculuklar, insanlar gündeme gelebilir. Burada gelirler artabilir yani, öyle söyleyeyim. Hani böyle sanki ek gelir elde etmek gibi konular açığa çıkabilir. Gelelim son haftaya, 27 ve 30 Haziran arasına geldik şimdi. Şimdi burada tabii Yengeç yeni ayından bahsetmiştik. Şimdi burada şöyle bir şey var. Sanki böyle gizli kararlar, içsel ama gizli, istikrarlı, önemli kararlar almaya doğru gidiyorsunuz. Bu hafta birazcık daha içe dönük olacağınız ama sanki çevrenizde ne varsa böyle fark edeceğiniz bir zaman dilimi. Hani kim dost, kim düşman ya da hangisi işime yarıyor, hangisi yaramıyor falan. Bunları böyle göreceğiniz, elemeler yapacağınız ve bu konu çok da kararlı olacağınız bir haftaya benziyor. Dolayısıyla biraz yaralarınızı sarmak, kendinizi şifalandırmak isteyeceksiniz ve aldığınız böyle kararlarda da çok böyle istikrarlı olacaksınız. Bu dönemde lütfen sağlığınıza dikkat edin. Bu hafta özellikle kazalara, belalara karşı dikkat edin bu hafta özellikle. Onun dışında maddi konularda çok güzel <coughs> etkiler olacak. Finansal konularda da bir takım hak edişler gelebilir sizlere sevgili boğa burçları. Bu videomuz da bu kadar olsun. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere sevgiler.